Oğlum gidelim ünlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine benimle birliktesiniz. Bugün sizinle evimin içini göstereceğim. Arkadaşlar,
Ben bütün ihtiyaçlarımı getirmeyi sen söylüyorum. Ay gelmeyeceğim sünnet fotoğraflarını göstereyim ben şunu.
gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası papağanlarım. Bunları böyle böyle seviyorum. Böyle papağanlarımı görmek için böyle yanlarını şeyle yaptım. Her yerine camla yaptım. Yaratıcıdayım hala. Burayı da cam yaptım arkadaşlar. Neyse. Burası böyle arkadaşlar. Buraya mor yatak, sarı yatak, yeşil yatak koydum. Bunlarla bir halı serdim. Mor halı, sarı halı. Burası da yeşil halı. Burası da renk seçmemek için hemencecik şey siyah yaptım. Üst kata çıkıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yere düştüm. Biraz tam çıktım. Arkadaşlar beni neden çıkamadığınızı diyebilirsiniz. Çünkü ben merdiven bu Minecraft'ı yeni yükledim. Merdivene alışık değilim. Üst kata geldim arkadaşlar. Bunları sonra göstereceğim. Burası balkonum. Ay balkonumu kırdım. Arkadaşlar. Burası benim balkonum. Buraya koyacağım. Burası benim balkonum. Arkadaşlar bu ne diye bakarsanız bu bir arkadaşım bana troll yapacaktı. Su vardı burada. T N T sudan T N T'yi buraya yollayacaktı. Hatta yollamıştı. Evimin üstü patlamıştı. Evimin altı da patladı şu an çimenleri. Orayı daha yapmadım. Bu böyle. Arkadaşlar ilk şurayı göstereyim. Burası böyle. Buraya deniz yaptım arkadaşlar. Su yani. Orası bir kişilik. İki kişilik orası. Burası bir kişilik.
Burada herkes girebilir. Şurada Arkadaşlar yaratıcı olmadığım için, yani hayatta kalma olmadığım için girilmiyor. Ben hayatta kaldığımda arkadaşlar bu da niye ne diye sorabilirsiniz. Şu kapıyı kapatayım. Bu da merdiven. Böyle. Evet. Arkadaşlar şu hava durumunu güzel yapayım bir. Tam ben yaparken duracak. Dur. Saati de gündüz yapayım. Çünkü arkadaşlar sizinle beraber alt geçit yapacağız. Arkadaşlar bir dört kapı yaptım. Bakın. Geldiğiniz zaman burayı böyle yaptı arkadaşım. Arkadaşlar burasını söyleyeyim size. Kapımın görüyorsunuz değil mi şuraları? Arkadaşlar buraları neden böyle yap, oralar boş bıraktım. Buralar şey yangın oldu. Bazıları T N T ile başladı. Bazıları da yangın oldu evimde. O yüzden böyle oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Arkadaşlar sizinle şimdi gizli sandık yapacağım. O yüzden kanalıma şu an YouTube çekiyorum arkadaşlar. Bu arada lütfen abone olun arkadaşlar. Abonem yükselsin. Her gün bakıyorum ama yükselmiyor. Arkadaşlar altı kapatacak durumda değil. Üstten kapatayım. Alta kimse zaten girmez. Aa, benim aklıma niye gelmedi arkadaşlar? Alta bakın. Bir dakika kapan. Alta bakın arkadaşlar. Aa, evet. Arkadaşlar ilkin arkadaşım burayı patlatmış. Işık. Işık şuraya da.
Aklıma şimdi geldi. Arkadaşlar gizli sandık demiştim değil mi ben? Evet. Ve buraya gizli sandık yapabilirim. Evet. Buraya altınlarımı koyarım. Arkadaşlar buraya gizli sandık yapacağım. Şimdi. Dur bir dakika, sandık bulacağım şimdi. Arkadaşlar sandık. Arkadaşlar sandık ya. Çaktık. Arkadaşlar bir bundan alacağım. Bir de şundan alacağım arkadaşlar. Şimdi şuraya geçeyim.
İki yaşa kadar günde iki bardak bebelak.
Arkadaşlar böyle yapınca hem yavaş oluyorum. Evet yavaş olmuş oluyorum ama ismim de gözükmüyor arkadaşlarıma. Yani arkadaşlarım oyuna girince, yani arkadaşlarım oyuna girdiğinde benim böyle yazdığımda bulamaz arkadaşlar. Şöyle iki buradan, iki de bundan yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan bazı şey eşyalarımı atacağım. Şuradan bazı gereksiz eşyalarım var. Halılardan şunu atacağım. Şunu. Dur bunu niye atayım? Şu. Şu. Çünkü sandık koyacağım arkadaşlar boş yerlere. Sandık da çok gerekiyor. Evet. Bunları da şuraya koyacağım. Atacağım yani. Evet. Arkadaşlar şimdi yaratıcıyken buraları elmas falan kaplayalım. Arkadaşlar şunu, şunu ve şunu atacağım. İlk şunları koyacağım. Sonra elmas yapacağım arkadaşlar. Evet. sekiz dakika olmuş. Bu şeyleri arkadaşlar açılmıyor.
Ritmi bu, Aptamil oyun uyku, bağışıklığın Bebeğinizin bağışıklığı güçlüyse ritiminiz devam eder. Anne sütündeki
Arkadaşlar açılmıyor. Açamıyorum şu an. Bir şey oldu. Şimdi ben bunu durdurayım. Sonra sizinle beraber tekrardan buluşacağız. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar ben bu sandıkları açtım. İçlerine de bunun böyle şeyleri koydum. Bunu da yaptım.
Şöyle bol etli, bol soğanlı.
Bunu da böyle koydum arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz aynı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.
Ver bakayım lahanayı bir.